Allah aşkına kalk diyorum ya, toparlanman lazım. Kalk. Ne olur ayıl artık ya. Hadi ayıl. Hadi kendine gel hadi. Evet.
Çabuk Leyla'ya haber ver.
Hadi. Ayılıyoruz hop. Hadi. İşte. İyi iyi ayıldık ayıldık. Çok güzel ayıldık.
Hmm.
Oh. Kimsin?
Leyla abla, Mustafa ben, aç kapıyı.
Geldim.
Kim o?
Sana çok kötü bir haberim var.
Ay ne kadar değişik bir haber. Başlarım şimdi ha.
Tamam ya tamam. Zaten bu geceyi kazandım. Babamlar geliyor. Hadi sana kolay gelsin.
Kalk. Kalk kalk kalk.
Kimmiş?
Ya bırak kim olduğunu, babam geliyor.
Aa, hayır o geliyor.
Ay senin Halil babanı.
Hayır baba. Nerede?
Kalk.
Ay burada. Resmen burada.
Hanımım Yasemin Hanım söylemişti. Bu çocuk babasına benziyor.
Ay inanamıyorum Sarp, sana inanamıyorum.
Resmen skandal ya.
Ay bu da ne? Ay gözlerim. Ay tansiyonum. Ay ben şimdi gidip sizi paralamaz mıyım? No, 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 no. Biz şu anda yılanız, hatırla. Tıs, kumların altındaki yılan. Tıs, tıs. Evet haklısın hayatım. Tıs. Sen ne tıslıyorsun? Mukaddes çantamı ver. Çabuk.
Ay Halil bırak şu elindeki tüfeği diyorum ya. Bırak, bir kaza çıkacak bir şey. Ya bırak.
Hayır, hiçbir şey çıkmaz. Hep beraber yukarı çıkıyoruz.
Ya belki bir şey düşmüştür Halil amca.
Evet.
Sen de hemen telaş yapıyorsun.
Gözümle görmeden inanmam. Yürüyün.
Ay Allah.
Ulan inşallah düşündüğüm olmadı ya.
Ay Halil ya. Olmamıştır öyle bir şey Halil amca. Ay Halil ya, Halil ya.
Burası mıydı ya?
Kızım. La vallahi bir şey oluyor ya. Ben bu kapıyı kırarsam ya.
Ya Halil saçmalama, nasıl kıracaksın o kapıyı ya? Bir yerini kıracaksın Halil diyorum ya.
La bana gençken kapı kıran Halil derlerdi, bir şey olmaz.
Ya yapmasana, ay bir şey söyle şuna Allah aşkına ya. Ne diyebilirim ki?
Lan! Allah ya. La iyi son değil mi ya? He? Bir şeyin yok.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel çabuk, ne yaptın ya? Hadi, hadi Clara sür hadi.
Ee, yani sen şimdi diyorsun ki bir eşyayı taşırken o devrildi, biz onun sesini duyduk öyle mi?
Evet.
Hangi eşya göster bana? Hangi eşya?
Kapı.
Aha! Vallahi Adem geldiyse bu sefer kesin vurdum onu ya.
Ya dur babacığım.
Ay bir sakin ol sen, indir şunu ya. Dur bak bakalım bir kim önce bir öğren ya.
Geldim. Oh. Geldim geldim.
Aa! <laughs> Melisa! <laughs> Ne kadar güzel bir sürpriz.
Selam. Ya ben böyle çat kapı geldim ama aradım, ulaşamadım. Şey... Müsait değil miydin yoksa?
Yok canım, olur mu öyle şey? <laughs> Hiç bu kadar müsait olmamıştım. Gelsene.
Şey, küçük bir ev hediyesi.
Ay, kıyamam. Niye zahmet ettin şimdi?
Gireyim.
Tabii tabii gelsene. <laughs>
Aa, Halil amca merhaba, nasılsın?
Hoş geldin kızım, hoş geldin.
Merhaba.
Sağ ol kızım, iyiyim iyiyim. Sen nasılsın ya?
Ay vallahi Melisa ben çok memnun oldum.
Meral merhaba.
Ya siz tanışırken ben böyle olmadı. Bir üstümü değiştirip hemen geleyim, oldu mu?
Tamam.
Geliyorum. Oh. Ah, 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 ah ayağımı vurdum. Siz şey yapmayın. Ayağımı vurdum öyle.
Sakar o ya. Sen gel otur ya. <laughs> Otur şöyle.
Gitmen lazım. Hemen gitmen lazım.
Ha, tamam. İşte tamam, ben de merak etme.
Ses yapma. Sus. Konuşma. Nereye gidiyorsun? Oradan oraya gidemezsin.
Nereden? Şurası var.
Lan. Aslında iyi fikir de neyse. Nereye gidiyorsun ya? Saçma saçma konuşma. Gel buraya. Gel buraya. Otur. Otur. Sakin ol.
Siz Leyla ile iş yerinden arkadaş.
Ha, yok ya evet. Ee, iş yerimizden tanışıyoruz tabii ki. Çok seviyorum ben Leyla'yı. Ailecek çok seviyoruz.
Ya.
Ee, benim düğünümü organize ediyor.
Aa, ay çok sevindim. Ay inşallah sonra da sen onun düğününü organize edersin.
İnşallah tabii ne güzel olur. Evet.
Ee, bu arada Melisa Aslan Hanım'ın kızı.
Lan ne diyorsun ya? Vallahi çok severiz Aslan Hanım'ı da ya. <laughs> E, peki bu damat ne iş yapar? Ha? Kimdir? Nereli?
Damat, damat e, Kayserili.
Bana bak. Sessiz olman lazım. Tamam, herkes içeride. Bak annem, babam, Melisa, herkes içeride, sessiz olman lazım. Anladın mı?
Hı.
Allah'ım nasıl bir boş bakmak bu ya Rabbim ya.
Hı.
Tamam hadi şimdi sessiz ol. Sakin sakin ben üstümü değiştireceğim, tamam.
Bakmıyorum.
Of.
Öyle.
Sus be oğlum. Sus diyorum, sus. Allah aşkına sus diyorum, sus. Ee, Sedacığım pardon bir bakabilir misin? Geliyorum.
Leyla ne oldu ya? İçeride her an bir bomba patlayabilir söyleyeyim.
Seda.
Burada da güdümlü füze var. Her an birine kilitlenip patlatabilir.
Ne yapacağız biz ya?
Vallahi bilmiyorum. Bana bak. Sen bunu oyala. Tamam mı? Şşş. Sen bunu oyala. Bu sessiz sessiz otursun, gık çıkarmasın. Duydun mu beni? Sen buna hakim olacaksın. Bana bak sakın sızmasın. Sızarsa yemin ediyorum gitmez bu.
Tamam.
Tamam ben içeridekileri hallediyorum. Tamam. Ne olur sessiz olsun lütfen.
Hiç göz... La gel bak gel gel bize damadı gösteriyor ya.
Ay ya keşke yakın gözlüğümü getireydim.
Olsun şey yaparız şu.
Ya evet ya büyüt göremiyoruz ki ya.
Şöyle yaparız. Dur bir dosyayı bulmam lazım.
Çok küçük küçük hep.
Güzel fotoğrafları bulayım da.
Ya.
Ee, tatlım sen beni arıyorsun yalnız.
Aa, Allah Allah öyle mi yaptım ben ya? Kimi arayacaktım ki ben? Aman ya neyse <laughs> boş ver. Ay kıyamam ya. Seda artık nasıl yorulduysa. Böyle moda çıktı bu, horluyor bu yorulunca.
Ben, ben anlamadım. Ne ara içeri gitti, ne ara uyudu da ne ara horluyor ya.
E babacığım yani kız sonuçta bütün gün çalışıyor, yoruldu. E hadi bakalım siz de artık yavaştan yatağınıza. Yarın sabah fırın açacaksınız siz erkenden.
He, ya Meral Hanım, la senin kıza söyleyeceğin bir şey yok mu?
Ne söyleyeceksin anne?
Hayır canım Allah Allah. Yok canım hiçbir şey söylemeyeceğim. Nereden çıkartıyorsun? Allah Allah. Hadi kalk gidiyoruz kalk. Yok kızım yok hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Çok memnun oldum.
İyi geceler. Çok memnun oldum. Ben de.
Hadi kızım görüşürüz. Selam söyle damadımıza da.
İyi geceler. Ay, aleykümselam.
La bu nasıl horlamak böyle erkek çocuğu gibi ya? Hor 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 aslan gibi kükrüyor ya.
E babacığım dedik ya yani yorulmuş kız horluyor, Allah Allah sen de taktın.
Allah Allah. Melisa bana bak ya. Şimdi bu, bu bunun babası var ya. Bunun babası da böyle çok horlardı. Biz bununla bir ortak ev tuttuyduk o zaman. La bunun horultusundan ben evde uyuyamadım. Ondan sonra ayrıldık gittik ya. <laughs>
Ha, tamam babacığım hadi geçmiş geçmişte kaldı. Bu sık ziyaretlerini de ayrıca konuşacağız.
He. Aha.
Hadi iyi geceler annem. Hadi.
Allah Allah.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Ben böyle bir horlama duymadım ya.
Hadi bakalım. Ee, Melisa'cığım çok özür dilerim. Ben bir Seda'ya bakayım. Çünkü horluyor şimdi. Dili dönüp genizini tıkamasın. Bir bakayım ben ona.
Nasıl tam?
Bana bak babamları yolladım. Şimdi sıra Melisa'da. Biraz daha dayan arkadaşım ne olur. Hallediyorum ben biraz daha.
Çok çok özür dilerim Leyla. Böyle çat kapı gelmem o kadar yersiz oldu ki.
Olur mu canım öyle şey? Hiç öyle düşünme yani. Otursana.
Ne zaman kendimi kötü hissetsem ya da kafam karışsa kendimi senin yanında buluyorum. Kendimi sana çok yakın hissediyorum Leyla.
Ben de. Ee, bir şey mi oldu?
Sen de gördün işte bugün nasıl davrandığını. Londra'ya gidelim falan diyor. Ne alaka şimdi ya? Ne olmuş olabilir ki? Geri dönelim diyecek kadar ne olmuş olabilir? Babamın oteli almasıyla alakalı değil. Başka bir şey var Leyla. Sarp'ı yeniden dağıtan bir şey var ve ben bunu bilmek istiyorum. Benim hakkım bilmek ya.
Yeniden dağıtan dedin.
Evet. İlk tanıştığımızda çok kötüydü. Bitik haldeydi. Bitik bitik zar zor toparladım ya. İnanamazsın. Yine öyle olursa ben ne yaparım bilmiyorum ki.
Belki de Londra'ya dönmek ikiniz için de daha iyi olur.
Tamam da niye, niye, niye? Bu adam neyden kaçıyor Leyla ya? Ne? Yoksa... Yoksa yine aynı şey mi oldu? Biri yüzünden dağıldı da yine onu mu gördü sence?
Yok canım, şimdi hemen öyle şeyler düşünme yani.
Ne düşüneyim o zaman Leyla? Hayır ne düşüneyim ne ne Allah aşkına sen söyle çünkü ben gerçekten sıyırmak üzereyim ya. Ay, kavgamızdan beri bir kez bile aramadı beni. En iyisi aramak ve bunları ona sormak.
Ben seni yalnız bırakayım, rahat rahat konuş.
Yok yani.
Yok yok yok. Ee, yalnız rahat konuşursun.
Arada açıyorum lan nefes alsın diye.
Ne yapıyorsan yap.
Sen ne yapıyorsun ya? Ay. Duymamıştır ya bence.
İnşallah göreceğiz.
Resmen meşgule attı ve telefonunu kapadı ya.
Ha.
Neyse ben... Ben kaçayım ya. Bu böyle çözülmeyecek belli.
Yok, hemen böyle düşünme ya. Belki yani bir mantıklı açıklaması vardır. Önce onunla bir konuşsan.
Umarım. Teşekkür ederim.
Ben ne yaptım ki?
Dinledin. Ay, ay. İyi geceler.
İyi, iyi geceler.
Kız çok üzülüyor ya.
Hadi ya. Ya acaba sen önce kendi haline mi üzülsen? Ne yapacağız biz bunu Leyla?
Aa bu vardı ya. Ya artık gitti o.
Ha. O zaman sen de kıvrıl yanına yat işte.
Saçmalama be Seda. Üf. Ne yapayım yani? Sızınca kalıyor işte yani. Ben ne yapayım? Gitti. Kaldı artık o.
Tamam o zaman. Sabahleyin yeni maceralarda görüşmek üzere. Ben gidiyorum. İyi geceler.
Ya.
Gitme.
Ben gidiyorum. İngiltere'ye dönüyorum.
Dün gece olanları hatırlıyor musun?
Pek değil.
Tam tahmin ettiğim gibi.
Ya umarım çok fazla uğraştırmamışımdır seni.
Ne fark eder ki?
Ben gideyim.
Melisa'yı bir ara istersen, çok merak etmiştir.
Sana yaşattığım o kadar şeyden sonra hala Melisa'yı mı düşünüyorsun?
Kızın bir suçu yok sonuçta.
Yok tabii. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi tekrardan otele dönmem gerek. Bülent Bey'in yeni patronum olduğuna alışmam, hazmetmem gerek. Melisa'ya söyleyecek yeni bir yalan bulmam gerek. Bunları yaparken gülümsemem lazım. Sanki her şey yolundaymış gibi.
Sanki ben çok farklıyım.
Yok değilsin. Daha kötü durumdasın hatta. Senin nikah masasında terk edip giden adamın düğününü organize etmek zorundasın. Leyla bak biz bunu daha fazla yapamayız. Daha fazla yalan söylemeyeceğiz. Birbirimizi daha fazla görmek zorunda da kalmayacağız. Söylediğim gibi ben Londra'ya dönüyorum. Ama önce Melisa'ya ne söyleyeceğimi bulmam lazım. Gerçi onu da buldum gibi ama ben dürüst olacağım ona. Her şeyi anlatacağım.
Her şey derken?
Her şeyi işte. Yaşanan her şeyi. Ama önce biraz kafamı toparlamam lazım. Biraz yalnız kalıp düşünmeye ihtiyacım var. Leyla, ben dün gece o arabaya otele geri dönmek için bindiğime yemin edebilirim sana. Ama her yol sana çıkıyor işte. Üf, ben kapatacağım o yolları, merak etme. Ama sadece bir gün izin istiyorum senden. Biraz düşünmeye ihtiyacım var. Görüşürüz.
Alo Sarp, neredesin sen? İyi misin?
İyiyim güzelim, iyiyim, merak etme.
Dün aradım ama.
Biliyorum, biliyorum. Melisa bana bir gün daha verebilir misin ya? Sonra gelip her şeyi anlatacağım, merak etme.
Sarp neyi anlatacaksın artık? Ne olur yapma bunu bana ya. Korkutuyorsun beni.
Korkacak bir şey yok güzelim, merak etme. Gelince konuşuruz, olur mu?
Peki ne yapacaksın?
Biraz kafamı toparlamam lazım. Sadece bir gün istiyorum senden, olur mu?
Tamam.
Dur dur.
Ne?
Konuşmamız lazım.
Duymuyorum ki hiç seni. Duymuyorum.
Ya konuşmamız lazım diyorum, konuşmamız.
Duyamıyorum seni Leyla.
Sana anlatmam lazım. Anlatmaman gerektiğini, yani nasıl anlatmayacağını anlatmam lazım.
Motoru kapatsın, motoru.
Abi Allah aşkına bir dur sen de, dur dur. Konu iki kelime edemedik ya. Motordan duyamıyoruz.
Geliyorum şimdi, bir konuşalım.
Hayır ben bir yere gitmiyorum, ben buradayım. Bir gün istedim ya senden.
Ya bir dur. Abi yanaş sen. Çalıştırsana motoru. Niye duruyorsun ya? Yanaşacağım, bineceğim ben. Ha? Ha! Abi nereye gidiyorsun ya?
Yüz liraya benden bu kadar. Sen arkadaşınla dönersin artık.
Ya nereye gidiyorsun? Ya gidiş dönüş anlaştık ya. Balıkçı bile gitti. Demek ki bende bir sorun var. Sen de öyle dur, hiçbir şey yapma.
Ben ne yapayım ya?
Her şeyi açıklama mevzusundan vazgeçebilirsin mesela.
Niye vazgeçecekmişim?
Ne demek niye vazgeçiyormuşum ya? Sen olabileceklerin farkında mısın? Hayal edebiliyor musun ne olacağını? Melisa duyarsa ne yapacak hiç düşündün mü? Ayrıca bu ne bencillik ya? Her şeyi açıkladığında bana ne olacak?
Ne olacakmış?
Ya ne demek ne olacak ya? Herkesin gözünde güvenilmez olacağım. Yalancı olacağım. E muhtemelen işten de kovulurum herhalde. Sonra babamlar öğrenir falan. Yine beni oh memlekete gönderirler. Hayatım mahvolur. Yine sayende hayatım mahvolur. Anladın mı? O olur. Öyle mi olsun? Ne gülüyorsun ya? Niye gülüyorsun?
Ya Leyla, yaşanan bunca şeyden sonra ben seni üzecek, sana zarar verecek bir şey yapar mıyım bir daha Allah aşkına?
Ee yani söylemeyecek misin anlamadım.
Söyleyeceğim. Ama senin adını geçirmeyeceğim sadece. Ve böyle bir şey yapacağımı nasıl düşünebilirsin ya?
Vallahi o kadar çok şey yaptın ki artık neyi yapıp yapamayacağını kestiremiyorum.
Ben olanları anlatacağım ama senin ismin geçmeyecek. Biri vardı diyeceğim. Birbirimize çok aşıktık diyeceğim. Sonra talihsiz olaylar oldu, ayrıldık. Şimdi tekrar karşıma çıktı. Ben de dağıldım diyeceğim.
O zaman herkes senden nefret edecek.
Hak etmedim mi sence?
Melisa seni affetmez ki terk eder.
Biliyorum. Kimsenin yüzüne de bakamam zaten ondan sonra. O yüzden gidiyorum Londra'ya.
Bence böyle olmaz. Başka bir şey düşünmeliyiz. Böyle herkesin üzüleceği bir çözüm değil.
Ama bu hikayede mutlu bir son yok. Yani ben buna alıştım, kabullendim artık.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Hadi ne olur şehre dönelim artık. Ne yapıyorsun?
Sen otur birazcık teknede, ben biraz yürüyüş yapıp geleceğim.
Ha iyi fikir ya. Buradan dönüşte de sinemaya gideriz birlikte. Ya saçmalama, nereye gidiyorsun? Ya hadi bak işimi bıraktım diyorum, geldim diyorum. Dönelim.
E tamam döneriz.
Ya dur. Dursana Ben de geliyorum, dur. Hey! Nereye gidiyorsun ya?
Çalı çırpı toplayacağım ateş yakmak için.
Ya buraya mı yerleşeceğiz? Ne çalı çırpısı? Hayır sen yerleşeceksen yerleş de beni Allah aşkına geri götür Sarp. Ya Sarp bizi burada yerler. Ne olur gidelim ya. Hay Allah'ım, yılan falan var mıdır burada? Kesin var.
Öf, amma söylendim be Leyla, hadi. Hadi hadi hadi.
Ya yılan falan vardır burada. Ay bir ses duydum ben. Yılan olmasın.
Yok canım. Yılan o kadar ses çıkarmaz.
Burada yılandan başka ne olabilir ki? Ha bir de şey olabilir. Yaban domuzu olabilir.
Ne yaban domuzu ya? Ne, ne yaban domuzu nereden çıktı şimdi?
<laughs> Bir dakika, sen yaban domuzundan mı korkuyorsun? Ya yaban domuzundan korkmak ne? Korkacak başka bir şey bulamadın mı?
Kızım küçükken kovaladı herhalde. Allah Allah. Ayrıca ben korkmuyorum. Ben ayar oluyorum sadece. Azıcık ufacık yani.
Hmm, çok belli korkmadığın, gerçekten korkmuyorsun.
Ee, bu, bu kadar çalı çırpı bize yeter ya. Biz geri dönelim bence, ateşimizi yakalım. Gel.
Evet evet gidelim. Yerleşecek halin yok.
Ee.
Ay! Ay vallahi ben bir şeye bastım. Bir şeye bastım ben. Ay bakamayacağım. <laughs> Zehirli mi bu, ne bu?
Dur, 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 dur. Sakın kıpırdama. Sakın kıpırdama, geliyorum.
Ne bu, tarantula mı, zehirli mi?
Dur!
Ölmüş mü?
Ses yapma, ses yapma, sus.
Ay.
Kaldır bakayım ayağını.
Ne o? Ne? Şşt. Ay ne?
Aç bakayım gözünü.
Ay bakamayacağım.
Aç, aç hadi aç. Bu nedir ya? Şu hale bak, yazık canına kıymışsın resmen.
Ben şimdi senin canına bir kıyarım. Niye söylemiyorsun ya sabahtan beri meyve diye? Benim aklımdan neler geçti biliyor musun sen?
Meyve işte, tamam sakin.
Ya, hay desene yani, meyve diyeceksin sadece.
Meyve. Oldu mu?
Ay çok komiksin.
Hadi.
İnşallah domuz kovalar.